Gerçekten şok oldum. Onu bilmeme rağmen şok oldum. Dilan'la aramın iyi olduğu bir dönem nasıl kendime geleceğim? Nasıl diyor ki Engin'in dokuz on tane amcası var diyor. Vallahi ben akrabalarımı bir gözden geçirmek istiyorum. Halalardan mesela. Hepsi büyücü, akrep yılan oldukları için.
Dolayısıyla tabii ilk başta bir şey olmuştu.
Burada insanları zorbalamayalım diyorum.
Seni öyle bir Abicim.
Oh be! Oh be! Gerçekten bir duygu ve ruh ben de bulamadım. Karşı kıskançlık krizlerine girdiği için. Herkese merhabalar. Herkes iyi olsun'un otuz üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden dört Haziran Çarşamba. Arkadaşlar bugünlerde o kadar yoğunum ki öncelikle bayramınızı kutlamayı unutursam diye önceden söylemek istiyorum. Hepinizin, tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutlamak istiyorum. Aynı zamanda ben çok yoğun bir süreçten geçiyorum. Akademik anlamda birkaç bir şeylerin içerisindeyim. Onları halledeceğim. Kendi sosyal hayatımda da çok ciddi sorumluluklarım var. Size de tam diyorum ya, yansıtamadığım. Onların içindeyim. Bugün on bin tane iş yaptım ama yine burayı aksatmadık. Sizler de güzel yorumlarınızla yanımda olursanız çok mutlu olurum. Bir de sizlerden ufak bir ricam olacak. Bakın bu benim sosyal medya hesabım. Açıklamaya da bırakacağım. Mehmet iki T ile Ali Keskin. Buradan takibi alıp burada keyifli reels'larım oluyor ve postlarım oluyor. Postlarıma storylerimi çok izlemelerine rağmen insanlar etkileşim vermiyor. Genelde böyle Reels bölümünde Reels'larım var. Post bölümünde de postlarım var. Bakın son fotoğrafımı elli iki kişi beğenmiş. Aynı zamanda story'mi üç bin dört bin kişi izliyor şu anda. Böyle bunları beğenip kaydedersiniz keşfete düşmesi için. Arda arda beğenmeyin, keşfet kapanıyor. Çok mutlu olurum. Hemen gündemin en bomba magazin haberlerini yorumlayarak programı açmak istiyorum. Arkadaşlar geçtiğimiz videoda demiştim ki insanlar birbirleriyle yan yana gelebilir ama ağızlarından bir şey çıktıktan sonra yan yana gelmeleri benim kabul edemediğim bir durum. Çünkü birbirlerini öyle itin bir yerlerine sokuyorlar ki sonrasında o isimleri yan yana görünce diyoruz ki yahu bu ne, bu ne oldu? Hemen konuyu anlayacak olacaksınız ki Dilan Polat'la Feyza Altun'un yan yana gelmesinden bahsediyorum. Geçen videoda bana bir duyum gelmişti aslında ama netleştiremediğim için konuşmadım. Bir de ihtimal de vermedim. İşte oraya rezervasyon yapıldığına dair bir bilgi gelmişti Dilan Polat ve Feyza Altun için Sevim Alan tarafından. Sonrasında dur bakayım dedim. Bekleyeyim şimdi o videoyu eklemeyeyim aradan. Çünkü zaten video da o kadar uzun olmuştu ki. Bir şeyler olacak mı dedim. Baktım ben editten çıktım. Videoyu yükledim. Görüntüleri gördüm. Şok oldum. Gerçekten şok oldum. Onu bilmeme rağmen şok oldum. O kadar beklemiyordum ki ama şunu fark ettim ki artık gerçekten olaylar hakkında tartışalım. Birbirimizi yeri gelsin eleştirelim. Ama kimsenin kılıcını çekmeyin. Bakın bu ülkede herkes eleştirdiğini yapıyor maalesef ki. Bu kadar birbirlerini eleştirmekten de çıktım artık. Bel altı sen Feyza Altun, Dilan Polat için Türk kamuoyunu oluşturan insanlardan biri sensin. Sen onları ben tutuklattırmadım ki diyorsun ya. Biz arşiv hatırlatır bir şeyleri sana. Görüntüler de bu arada Feyza Altun demiş ki benim o görüntülerin çekildiğinden haberim yok demiş. Hemen bakalım.
Yani bu görüntülerin çekildiğinden senin haberin yoksa biz de hiçbir şey yorumlayamıyoruz o zaman. Hemen sonrasında açıklama yapmış sosyal medya hesabından. O açıklamada şahsen bana geçmedi. Size okumak istiyorum. Basın açıklamasıdır. Bugün Dilan Polat ile Sevim Alan tarafından bir araya getirildik. Sebebi ise Dilan ve eşinden, ailesinden ve bazı fenomenlerden adıma haraç istenmesi. Fenomen dosyası öyle bir yere gitti ki, fenomen dosyası senin yüzünden öyle bir yere gitti. Sen açtın bu konuları çünkü. Herkesin konuştuğu, doğrunun yanlışa karıştığı, suç örgütlerinin bir yerleri taradığı bir şeylere dönüştü. Ben hak arayışında bulunurken doğrulardan ayrılmam. Eğer benim adım kullanılarak birilerine çökmeye çalışırsanız bunu da ortaya çıkarırım ünlem. Konuyu bizzat kendisinden ve avukatından dinleyerek olayları öğrendim. Bu kareyi paylaşmaktan ve her zamanki gibi doğruları paylaşmaktan geri durmuyorum. Çok çok yanlış anlaşılmalar notuyla paylaşmış Dilan da kareyi. Ben size geçmiş dönemde bir paylaşımını ekrana getirmek istiyorum. Zaten bunları biliyorsunuz bu arada. Ses odalarında hepimiz dinliyorduk. Dilan'la aramın iyi olduğu bir dönem biz Feyza hakkında bir sohbet gerçekleştirmiştik kendisiyle. Canım o kadın beni bitirdi, ben daha nasıl kendime geleceğim, nasıl hayata karşı yeniden adım atacağım deyip kendisi o durumdan yakınıyordu. Ama görüyorsunuz ki bakın burada bir sene sonra insanlar tükürdüklerini yalayıp yan yana gelebiliyor. Ben de şöyle bir karar aldım arkadaşlar. Zaman zaman konuştuğum olaylarla ilgili eleştirmek istediğim çok isim var. Mesela Feyza Altun da bunlardan biriydi. Çünkü bir dönem Türk halkı tarafından sanat önderi ilan edildi. Sürekli biz her yerde Feyza Altun'u görmeye başladık. Dilan Polat diyor ya, ne kadar magazincilere karşı yaptığı bu konuşmalara katılmasam da zaman zaman bazı isimler konusunda haklı olduğunu düşünüyorum. Şahsen ben Feyza Altun'u Dilan Polat sayesinde tanımıştım. Yani konuştuğu da üzerinden prim kastı demeyeceğim ama yani bir nevi de prim kastı gibi oldu artık bu isimler. Belli başlı gazetecileri çok ayrı tutuyorum. Onların prime ve konuşulmaya hiç ihtiyacı yok. Feyza onların başlı başında geliyor. Geceleri sabahlara kadar süren ses odalarında ben bizzat Feyza'nın Dilan hakkındaki açıklamalarını dinliyordum. Hatta Dilan beni Twitter'dan da takip ediyordu o dönem. Feyza'nın olduğu ses odasına girdim diye canım orada benim hakkımda algı yapıyorlar. Oradan çık benim katıldığım ses odalarını dinle. Lütfen senden özellikle rica ediyorum şeklinde mesaj atmışlar da kendisi. Özlem Özler'le de görüyorsunuz aralarındaki sorunları nasıl giderdiklerini. Giderdiler mi, size geçiyorlar mı, geçmiyorlar mı? Geçmiyor bence. Onların arasındaki problem tamamen etkileşimlerinin azalması. Türk halkının önünde bir dönem Dilan Polat'ın Allah'tan geldi bu bana bitmeyen enerji dediği Dilan Polat'lardan çok uzaktan yakından alakası olmadığı için kendisinin bu nedenle şu anda farklı şeylerin içine giriyor. Görüyorsunuz durumları. Bu durumlardan daha ziyade Dilan artık o kadar fake bir yere doğru evrilmeye başladı ki işte daha geçtiğimiz aylarda kredi kartından Nilda tantuni çekmişti canı. Tantuni almak istiyordu ama limit yetersiz dediği için tantuniyi alamamıştı ama aynı zamanda evinde üç tane hizmetçisi var. Ya da şu anda koylarda Özel gemilerle turlar atıyor. Mesela nasıl olabiliyor bu? Herkes yapabiliyor mu? Yapmıyor. Bu tutarsızlıklardan dolayı tepkiyi üzerine çekti. Bir şey olduğunda da diyor ki Engin'in dokuz on tane amcası var diyor. Vallahi nasıl amca bunlar bilmiyorum. Bu bayram ben de gerçekten akrabalarımı bir gözden geçirmek istiyorum. Ülkeye döviz getiren, euro getiren bir amca istiyorum, bir dayı istiyorum. Zaten olanlardan maalesef faydası olmadığı için halalardan mesela hepsi büyücü, akrep, yılan oldukları için halacıklarım bir yerde bu video önünüze düşerse bunları ben söylemiyorum. İkizler Burcu'yum, diğer kişiliğim söylüyor. Engin'in madem bu kadar bonkör akrabaları var, onlara tatillere götürüp özel bir şeyler sağlıyor onlara. Biz de yapalım yani. Bizim neyimiz eksik ki anlamadım. Yani bütün akrabalarıma sesleniyorum buradan. Görüp düşerse bu video önlerine. Benimle akrabalık yapmak istiyorsanız bu şekilde yapın. Beni alın Düzce'den, ben bir yerlere gideyim, tatile gideyim. Yunanistan'a inanılmaz gitmek istiyorum. Kıbrıs'a hiç gitmedim. Daha bugün bir tarihle ilgili bir konu çalışıyordum. Kıbrıs Harekatı'nı inceledim. O yüzden Kıbrıs'a özellikle gitmek istiyorum ve orayı çok beğeniyorum. Oradan bir akrabam olmasını çok isterim bu bayramdan sonra. Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Dayı, kuzen, amca, hala, yeğen hepsine açığım.
Yok, WhatsApp grubundaymışım. Ondan on milyon istenmiş, bundan üç milyon dolar istenmiş, iki milyon dolar istenmiş, yok üç yüz bin dolar birisinden istenmiş.
Anlayamıyorum ya, anlayamıyorum. Daha neler derim de neyse.
Kardeşim benim bir şeyden haberim yok. Tabii ki de görüşürüm. Tabii ki de ben fotoğrafı veririm. Sen bil ki. Söyledim. Bir daha bir şey duyarsanız bana söyleyin bana.
Gibi. Bize parayı verin yoksa Feyza Altun üstünüze salar, saldırır.
Evet doğru.
Durum var. Peki dün, dün gece dönersek şu çok konuşuluyor Feyza, ister istemez ben de gördüğümde şaşırdım. Hatta Emrullah'la paylaştım. Dedim ki Emrullah böyle bir şeyden haberin var mı? O da benden öğrendi. Lan yarabbim neredeler dedi. Dedim yani şu an bir yerdeler. Ben Feyza'ya mesaj attım dedim.
Dediğini sorabilirsin.
Bunu söyledim. İnsanlar şunu merak ediyor. Hani orada da yazmışsın. Evet haraç istendi benim adıma. Ben de bir araya geldim. Şimdi şu çok var. Sabahtan beri bakıyorum. Ya bir araya gelebilir ama niye bu kadar yanak yana? Niye bu kadar samimi? Polat gitti. Bunu
Valla benim ne paylaşıldığından haberim yok. Ben kendi paylaşımımı yaptım. Ben oturdum konuları ciddi ciddi de konuştum. Söylenmesi gereken şeyleri de söyledim. Daha önce televizyonda ne söylediysem onları da söyledim. Yani çıksın yüzü orada. Ben bana ağlayan, benden yardım, gırtlağımı mı sıkacağım? Benim haberim de yok, çekmişler koymuşlar. Koysun, sorun da değil. E ben bu yarışmayı yaptım. Ben o, o vaziyetteydim. Yani ne, ne diyeyim şimdi?
Gerçekten normal şartlarda senin insanlarla yan yana gelmen problem olmayabilir. Onlara karşı bir eleştiri yaptın ama Dilan'la yan yana geliyorsun sen. Dilan ya konu, hani bu kadar ses odaları açıldı ya, bu kadar insanlar hakkında çıkıp programlara konuştun ya, onlar hakkında yorumlar yaptın ya, ki yaptığın yorumlar doğru da olsa bir sorun yaşadınız ya bu kadar ciddi. Bana sorsanız büyük konuşuyorum, yüz sene de geçti arkadaşlar. Ben ciddi bunlar yüzünden intihar edeceğim, yapamıyorum, dayanamıyorum, hayatımı bitiriyorum dediğim insanlarla yan yana asla gelmem.
Siz şerefsizsiniz, haysiyetsizsiniz.
Size böyle hatırlatmak istiyorum.
Ben bunun neyini özür dileyeceğim? Rüşvetle, parayla vatandaşın adalet duygusunu sekteye uğratan, rüşvetle suçu örtbas eden, mesleğini satan şerefsizdir, haysiyetsizdir. Bu mesleğe yakışmaz. Siz şerefsizsiniz, haysiyetsizsiniz. Bunu kesmeyin. Kesmeyin bunu.
Burada konuşacağım bu konuyla ilgili bildiklerimin bilin ki yüzde kırkı. O nedenle her videoda diyorum lütfen arkadaşlar, ben bir yere kadar anlatıyorsam bilin ki o konular çok derindir de bildiğim başka şeyler vardır. Kıbrıs'tan, oradan, buradan duyumlar geliyordur ama konuşamıyoruzdur. Aslında onların yaptıklarını sizler de biliyorsunuz, nelerin içinde olduklarını tahmin ediyorsunuz, görüyorsunuz, duyuyorsunuz ama İnsanlar konuşunca ne hikmetse prim kasmak için konuşuyor oluyor. Olanları da konuşturmuyorlar. Öyle de bir durum var. O nedenle sınırlı yorumlarım, anlatamadıklarım içimde saklı. Bu konuyla da ilgili bakın burada konuşuyor ve herkes alkış yapıyor. Belli başlı konularda insanların kabul ettiği, toplumun kraliçe diye başımıza çıkardığı ya da kral diye başımıza çıkardığı isimlerin ne olursa olsun, normalde de yapmıyorum da zaman zaman böyle derin konularda kendime saklıyorum bu yorumları. Feyza beni gerçekten o dönem çok rahatsız ediyordu. Ne rahatsız ediyordu? Ezgizem isimli bir hanımefendi var. Fenomen o da. Kendisi hakkında onun da Dilan Polatlar'la benzer iddiaları çıkmıştı.
Ben iki bin yirmide pandemide Muğla'da bir helikopterde, uçakta, uçak restoranda bir video attım. Belki birçoğunuz görmüşsünüzdür. Akyaka tarafında bir restoran var. Kokpiti çürümüş durumda.
Görmedik Ezgi Hanım.
Ben paylaşırım <laughs> isterseniz sizinle.
Sevinirim tabii ki de bakmak isterim.
Kokpiti çürümüş bir uçak içinde ben bir video çektim ve altına uçak aldım yazdım. Ve ben o hafta üç yüz bin takipçi kaybettim uçak aldığımı zannettikleri için. Şimdi ben burada sadece onu yazdım diye o uçağı almış olmuyorum. Bakın ben Dilan'la arkadaş değilim. Yani aramız iyi değil. Özlem'le aramız iyi değil. Ben onları kesinlikle savunmuyorum ama orada yazdığımız her şey gerçek değil. Ya kokpit çürümüş. Videoyu görseniz gülersiniz ama üç yüz bin kişi benim o uçağı onların parasıyla aldığımı düşünüp beni takipten çıktı. Yani bazı şeyler kurgu. Sen de bu işin içindesin biraz. Bazı şeyler gerçekten kurgu. Ama yine şeye gelecek. Onları savunuyormuşum gibi olacak.
Bir şey söyleyeceğim. Takipçileriniz mantıklı insanlarmış bence.
Ama ben seçemem
Yani bu videoların devamları da var arkadaşlar. Kadına bildiğiniz cevap hakkı bile tanınmıyor. Bazı insanlar mesleklerinde çok başarılılar diye onların çok iyi insan olduğunu zaten düşünemeyiz. Konuştuğumuz, gördüğümüz olaylarda da. Bu şekilde şaşırmayacağım. Dilan Polat Sevim Alan'la da çok ciddi tartışmalar yaşamıştı. Bu arada konuşurken şunu fark ettim. Her bölüm farklı giyinmeye özen gösteriyorum. Şu anda giyeceğim gömlek aslında karşımda, biraz hızlı kamera karşısına geçtim. Burada her bölümde farklı kıyafetlerle karşınıza çıkmak istiyorum. Bunun için hatta gidip kıyafet alışverişi falan yaptım geçen. Tükendim ama dolabımda şu anda hiçbir kıyafetim yok. Özellikle bu konuda destek olmak isteyen, benim sayfamda reklam karşılığı bana kıyafet göndermek isteyen veya ne bileyim işte olursa Instagram'dan da bekliyorum. Konuyu da dağıtmadan buraya dönersem bunlarla ilgili yazarım, çizerim, konuşurum. Sadece bu kadar birbirinizi yerden yere vurduktan sonra yan yana gelemezsiniz. Ya da ben gelmem, siz gelirsiniz. O da sizin omurganız, o da sizin duruşunuzdur. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. Sizler yorumlarda zaten yazarsınız. Diğer konuya geçelim. Hemen bir kıyafet değiştirmesiyle geldim. Asıl giyeceğim kıyafet buydu. Bunu da yeni almıştım. Diğer konulara geçiyoruz. Yakışmış mı yorumlara yazarsınız. Gömlekleri bu arada inanılmaz seviyorum. Şimdi Doğukan Güngör'ün bir görüntüsü gündeme gelmiş ilk başta. Zaten geçtiğimiz sezonlara göre daha yüzlerinin ve vücudunun dolduğu belli oluyordu. Ömer'in sevgilisiyle bir sahnesi vardı. Yatak sahnesinde de bu kilo aldığı konuşuluyordu. Ben bu duruma çok ilk başta güldüm ama sonradan Doğukan'ın açıklamasını gördüm. Onu da size göstereyim hemen.
Açı, ışık, e, bunlar tabii bizim işimizin parçası olan şeyler. Dolayısıyla tabii ilk başta bir şey olmuştu. Ya hakikaten böyle miyim diye. E, ben o kadar da e, büyütülecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sezon içinde gerçekten uzun saatler çalışıyoruz ve e, hep aynı tempoda antrenman yapamayabiliyoruz, spor yapamayabiliyoruz. Yediklerimiz, e, içtiklerimiz bazen o kadar kaliteli olamayabiliyor ama tabii bu da bu işin cilvesi. Biz bu işlere başlarken e, bir takım durumları hep e, öngörerek ve kabul ederek yaşıyoruz. O yüzden sorun yok. E, biraz konuşuldu ama e, yani ben çok çok da böyle hayal kırıklığı yaratacak bir şey görmedim açıkçası.
O zaman şöyle sormak istiyorum. Doğukan Güngör kilo aldı mı? Ve o fotoğrafları ilk gördüğünüz zaman kendinize ne dediniz?
Yani öyle bir kendime bir şey demedim yani. Hani bu kilo alınmış tamam.
O kadar duygusal bir açıklama olmuş ki Doğukan Güngör gerçekten sektörde çok önemli, çok saygılı bir adamdır her şeyden önce benim için. Sete gittiğimde daha önceki videolarda söylediğim gibi o davranışlarını, o iyi niyetini asla unutmam. Yanıma gelip bana motivasyon depolaması, yaptığım işi söylediğimde devam et, bırakma, ben de zaman zaman takip ediyorum demesi falan. Her zaman kendimin ona karşı bireysel yorumlarımda alkışlayacağım. Herhangi bir yanlış olursa da tatlı tatlı eleştiririm. Burada da o sesindeki titreme bana geçti şahsen. Ben de bir dönem kiloluydum. yüz kiloya kadar çıkmıştım ve o dönem kendimle hiç barışamıyordum. Ekrana baktığımda ağlıyordum sürekli. Eski fotoğraflarımı gördüğümde bir dönem gerçekten telefonumdan falan silmek istiyordum. Bakamıyordum ama şu anda mesela barıştım bu durumla ve o durumlarım bana çok komik geliyor. Kendimle şişkoydum falan filan deyip dalga geçiyorum. Ekranda belli başlı başrol erkek oyuncuysan ya da başrol kadın oyuncuysan fiziğin düzgün olmalı, vücut hatların daha iyi olmalı. Çünkü başrolsün ama bu dayatmaların yavaş yavaş ben azalacağını düşünüyorum. Hem kadınlarda da bu durum söz konusu. Bazı kadın oyuncular katıldıkları programlarda kilolu olduğu dönemlerde iş alamadıklarından bahsediyordu. Çok ucu açık, tartışmaya açık bir mevzu aslında. Kilo bu, alınır verilir. Bu durum konuşulurken Doğukan'ın fanları bana mesaj attı. Ne kadar doğru veya yanlış bilmiyorum ama kendisi geçtiğimiz yıllarda sezon finaline doğru geçtiğimiz sene sakalları dökülmüştü. O görüntüleri hatırlarsınız. Fanları da dedi ki Doğukan bu durumdan dolayı kortizon ilaçları kullanıyor. Biz kendi yakın çevresinden öğrendik. O nedenle kilo almış olabilir veya kilo alıyordur. Zaten hemen ardından güzellik salonuna gidip spor yaptığına dair koşu bandından bir görüntülerini paylaşmış. Burada da spor yaptığı görüntüleri görüyorsunuz. Yani burada insanları zorbalamayalım diyorum. O bazen yorumlar yapıyoruz ama kendisini mesela kötü hissetmesine neden olmuş bence o yorumlar ki burada sesi biraz bana duygusal geldi.
Sektörde çok başarılı, o muhabirlere kötü davrandığına dair iddialar vardı. O muhabirlerle de sonradan ben iletişime geçtim. Daha neleri neleri var. Doğukan'la bir yerde sıkıntı yaşadık evet ama genel anlamda çok saygılı ve çok efendi biri olduğunu söyleyebiliriz şeklinde sayfama dönüş yapmışlardı. Ben de öyle düşünüyorum. Onu destekleyelim. Projede de çok başarılı. Fatih'in oyunculuğunu konuşalım bence. Feministlik güzeldir yapalım ama her şeyde de işte kadınlara yapılıyor da erkeklere de yapılsın falan mantığında bence bakmayalım. Bana geçmiyor şahsen o yorumlar. Deseler ki bana kim abin olsun istersen, gerçekten Doğukan derim bu arada. O derece iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Helal olsun diyorum. Bunları da takmasın. Çok da seviyoruz kendisini. Bir haber daha var arkadaşlar. Onu da konuşalım. Yaza girdiğimizde gerçekten hep kadınların bikinili fotoğrafları, selülitleri ya da vücutlarında herhangi bir durum konuşulurdu. Emircan İğrek'in görüntüsü gündeme geldi Doğukan'dan sonra. Konuyla ilgili hemen sosyal medyada mizahi göndermeler başlamış. Onlara da çok güldüm. Burada tamamen sahne tarzı olarak yorumladım ve Emircan'ın bir şeyleri kovalayacağını düşünmüyorum. Gerçekten bu sahnede vücut uzuvlarını belli edip bundan prim sağlamaya çalışan sanatçıları görüp konuşuyoruz zaman zaman ve birçok aslında fiziği veya vücudu düzgün olan insanlar da bunları yapıyor. Vücutlarını kullanarak bir yerlere gelmeye çabalıyorlar. Bu da bana birazcık özgüven eksikliğinden kaynaklanmış gibi geliyor. Ha, sorsanız yapar mıydın sence diye. Yapardım ama sürekli yapmazdım herhalde. Çünkü vücuduma yatırımdıysam onu neden göstermeyeyim ama bazı isimler var ki sürekli sürekli bunlarla gündeme geliyorlar. Burada da Emircan'ın ilk defa böyle bir görüntüsünü gördük. Görüntü olarak hoş mu diye sorarsanız bence hiç hoş durmamış. Beğenmedim yani. Bir ne bileyim tarz diyemiyorum buna. Sahne tarzı, şov olarak bakıyorum ama çok da beğenilen bir tarz gelmedi bana. Uzak şehirde haftalardır beklediğimiz o öpüşme sahnesi sonunda geldi arkadaşlar. Sahneyi izlerkenki tepkilerimi birazdan size göstereceğim. Öncelikle sahneye bir kısaca göz atmamız gerekirse şu şekildeydi.
Beni öldür öyle ki.
Burada ben sahnenin gelmesini izleyiciler olarak o kadar beklediğimiz için sahne çok mu iyi veya duyguları var mı, ruhları var mı hiç dikkat etmedim ona. Direkt yükseldim ki izlerken tepkilerim şu şekildeydi.
Yaparım. Benim yanımda ol. Ben dünyayı karşıma alırım diyor.
Helal olsun sana be.
Yeter ki sen benim yanımda ol.
Hadi yapış dudağına.
Ama senin buradan gitmeni istemiyorum abi.
Hadi be.
Çünkü ben seni seviyorum.
Oh be! Oh be! Sonunda be! Belinden. Oh! Öpüşüyorlar. Öpüşüyorlar. Oh, uzun uzun. Bırakmayın.
Bu video
Tepkilerimi de görüyorsunuz. İzlerken gerçekten sadece öpüşme sahnesini çok beklediğimiz için odaklanmamıştım ama baktığımda sonradan sahneye gerçekten bir duygu ve ruh ben de bulamadım. Bununla ilgili çok sayıda iddialar dönüyor sosyal medyada. Ozan'ın eşi Buket'in ikisinin arasındaki olaylara karşı kıskançlık krizlerine girdiği için bu yönden sahnelerine izin verilmediği, yan yana dururken bile geçtiğimiz günlerde sezon finaline özel yemek düzenlemişlerdi. Orada bile asker arkadaşı gibi duruyorlar ama ben bu konularda şöyle düşünüyorum. Ozan'ın da bir evliliği var, Sinem'in de bir ilişkisi var. Yani hep böyle şey gibi oluyor sanki, ataerkil bir toplumdayız ya, Ozan da evli ya, hani sanki Sinem bir şey yapıyormuş ya da Sinem daha alt bir durumdaymış gibi duruyor. Halbuki Sinem'in de çok güzel bir ilişkisi var. İkisinin bu iddiaları hiç taktığını düşünmüyorum. Bu iddiaların da doğru olduğunu da düşünmüyorum. Bugün öğrendim bunu da, çok şaşırdım. Buket Akbaba zaten bir yapımcı arkadaşlar. Sektörde olan birisi kendisi ve Sihirli Annem filmine gittim demiştim ya. O filmde de bir noktaya kadar ekiple birebir temastaymış. Mustafa Kotan'ın anlattıklarına göre yönetmenin. Onu bu sabah dinlemiştim. Bir programa katılmıştı kendisi. O nedenle sektörün içinden biri olduğu için Buket'in bunlara çok takılacağını düşünmüyorum. Ozan diğer partnerleriyle hep daha yakın, daha samimiydi ama Sinem'le bir aralarında soğukluk var diyorlar. Bunları da eski projelerini izlemediğim için bilemem. Eski projelerindeki insanlarla ilişkisini, samimiyetini onlarla yaşamadığım için bilemem. Sadece bu iddialar birazcık bana fanların köpürtmesi olarak geliyor. Bir de sonuç olarak adam da evli, diğerinin de ilişkisi var. Yan yana durup samimi pozlar vermek zorunda değiller. Dizide güzel sahneleri olsun, onları izleyelim, konuşalım, geçelim mantığındayım. Öpüşme de gerçekten hiç olmamış. Çok daha iyileri var. Yargıda Ilgaz'la Ceylin'in çok güzel bir sahnesi vardı. Çok bayılmıştık izlerken. Bu şekilde başka şekillerde bu iddialar hep gündeme gelir. Dizi de çok güzel bir şekilde sezon finali yaptı. Reytingleri hala çok iyi. İkinci sezonda bakalım ne olacak. Merakla bekliyorum. Zaten sosyal medya hesabımda da içerikler üretiyorum. Oradan da Reels bölümünden bakarsanız dediğim gibi çok mutlu olurum. Arkadaşlar geçen videolarda biliyorsunuz ki Marmaray'da Süreyyapaşa istasyonunda Maltepe'de bir olay yaşanmıştı. Bir baba iki çocuğunun gözünün önünde şiddete maruz kalmıştı. Burada ben de bu olayları yorumlamıştım. Konuyla ilgili hemen sonrasında açıklamalar peş peşe geldi. Babanın videoları paylaşıldı. Babanın ilgi açıklığı olduğunu, kendisinin ilgiye muhtaç olduğunu sosyal medyada insanlar yorumladı, yazdı, çizdi. Diğer taraftan o mavi gömlekli dediğimiz şahsa karşı benim de hiç tasvip etmediğim, onu söylüyorum. Ben daha çok bir şeyler konusunda ceza alması gerektiğini düşünüyorum. Evet, sonuç olarak temas var yani, orada itiyor, kakıyor. Sonra diyor ki işte çocuklar var diyor. Bazen toplum içinde biz reşit bireyler olduğumuz için insanlarla konuşarak sorunlarımızı çözmemiz gerektiğini düşünüyorum her zaman. Sonrasında bir şeyler olursa tartışırız, görüşürüz ama onlar da yani çok ciddi konular olmalı benim için. Burada işte o babanın kapı önünde duran hanımefendiyle arasında çok ciddi bir tartışma yaşandığı iddia edilmiş. Hatta o tartışmada hanımefendi hiç hoş olmayan sözler söylediği söylenmiş.
Ben de görüntüleri tekrar tekrar izledim. Orada diğer hanımefendiler diyor ki onlar aralarında tartışıyor. Size ne oluyor? Neden giriyorsunuz? Şeklinde yorumlar yapıyor. Gazeteciler yazmış dediğim gibi baba hakkında. Şöyle düşünüyorum. Her ne olursa olsun bir baba asla çocuklarının gözü önünde şiddete maruz kalmamalı. Karşı taraftaki şahıslar da hukuk nazarında ve gerekli emniyet güçleri tarafından gereken sorumlulukları almalı. O mafyalar, diğer mevzular daha ucu açık her yere gider ve olmasını benim de tasvip etmediğim durumlar. O şahıs da şöyle bir açıklama yapmış. Görüşeceğiz diye bir retweet olmuş. Ölüm tehditleri almaya başladım. O günden beri evimde kalmıyorum. Kız kardeşimin de annemin de psikolojisi çok bozuldu. Artık asla mavi gömlek giymeyeceğim. Güvenlikler gelince de arkadan gelip bana vurdu, küfür de etti. Ben de kendimi korumaya çalıştım. Her şey çok ani oldu. Çocukları düşünemedim. Herkes gibi ben de çocukların o hali için çok üzüldüm. Olayın başında okuldan eve gitmek için Marmara'ya binmiştim. Bostancı'da o baba çocuklarıyla trene binmeye hazırlanıyordu. Kapı önünde on yedi on sekiz yaşlarında bir kız vardı. Adam girer girmez kıza yüksek sesle sen niye orada durup beni engelliyorsun diye yüklendi. Kız da affedersiniz dedi. Buna rağmen adam devam etti. Kapı kapandı. Yolculuk başladı. Sözleri hakarete dönüşmeye başladı. Etraftakiler de rahatsız oldu kıza böyle yapılmasından. Mırıldanmaya başladılar. Kız da titreyerek ağlamaya başladı. O yumruk atan şahıs da niye bu tonda konuşuyorsunuz diye uyardı. Çocuklu babayla tartışmaya başladılar. Sarışın bir kadın da uyaran adama sen niye karışıyorsun deyince ben de dayanamadım. Kızın üzerine çok gidiyorlardı. Müdahil oldum. Sadece sözlü uyarı yaptım. O adamın vuracağını hiç düşünmemiştim. Yani orada sen sözlü uyarı yapıyorsun. Adama da diyorsun ki arada çocuklar var diyorsun. Sonra adam sana diyor ki sen gaza getirdin diyor. Sen de diyorsun ki orada ya bana bak şöyle yapma böyle yapma deyip adama temas ediyorsun. Çocukları yine rahatsız oluyor. Orada aslında kendinle çelişiyorsun. Kapı açılır açılmaz o adam döndü, yumruk attı. Diğer adamın burnu patladı. Ayırmak için araya ilk ben girdim. Yumruk atanı da ittim. Çocuklar var ne yapıyorsunuz dedim. Sonra yumruk yiyen adam senin yüzünden böyle oldu diyerek bütün okları benim üstüme çevirdi. Beni itti. Ben de ne alakası var diyerek onu sadece ittim. Kesinlikle vurmadım. Görüntüler var. Savunmasız genç bir kadını korumak için sözlü müdahalede bulundum. Sonra bayılmış zaten. Ailesi arayıp kızımızı yalnız bırakmadığın için teşekkür ederiz dedi. Şiddet sadece fiili olmaz. Sözlü de şiddet olur. Olay üstüme patladı. Sosyal medyadaki eksik bilgiler ve bu görüntüler algıyı doğurdu yazmış. Gerçekten bu şahısa da böyle yapılsın şöyle yapılmasın o kadarlık da bir durum yok ama bu açıklama şahsen bana geçmedi. Yani toplum içinde bir şeyler yaşıyorsak bunların karşılığında o sorumluluğu almamız gerekiyor. Biz reşit bireyleriz ve iletişim diye bir şeyler var. Bir diğer varlıklardan ayıran en önemli özelliğimiz bu. Güzel iletişim, doğru iletişim, etkili iletişim. Diksiyonumuza çok dikkat etmeliyiz. Her zaman söylüyorum, kendim de çok bununla ilgili mücadele içindeyim bugünlerde. Bu nedenle tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır diye de bir atalarımız bir söz kullanmış ya zamanında. Her zaman baktın orada iki şahıs, tanımıyorsun onları ve bir olay yaşıyorlar. Hem müdahale mi etmek istiyorsun? Höt, höt. Bu bir kere hiçbir zaman doğru değil. Bunu kendini kandırmak için ve toplumun karşısında tepki aldığın için yaptığın bir açıklama olarak değerlendiriyorum ben durumu. Geçmiş olsun diliyorum babaya. Her ne olursa olsun ilgi de istese canı. Bir baba gerçekten bence çocuklarının gözü önünde o muameleye asla maruz kalmamalıydı diye düşünüyorum. Bunu da geçen videolarda konuştuğum için eklemek istedim. Oyuncu İlker Aksum'un trafikte yaşadığı bir tartışma gündeme gelmiş. Hemen o görüntüleri gösterelim.
Şimdi kusura bakma diyorsun be sen. Hayır, o desin diyorum. Kusura bakma. Lan gerizekalı diye başladı söze.
Seni öyle bir
Abicim biraz terbiyeli olalım lütfen, çekelim arabayı.
İlker Aksum'un eşi açıklama yapmış. Bu haber daha yayınlanmadan önce açıklama yazmış. Haberi çok kısa sürede göreceksiniz. Bugün trafikte kavşakta yol verdiğimiz bir araç genç bir beyefendi arabasından gerizekalı yürüsene diye bağırdı. İlker beş yüzüncü kez yaşadığı kabalığa bu sefer tepki verdi. Beyefendi İlker'i görünce yaptığı saygısızlığı unutmuş gibi bir gülmeyle "Aa sen oyuncusun ya, otur aşağı" dedi. İlker'in tartışmanın son anlarındaki siniri zaten medyada. Neden? Çünkü malzeme. Bir ay önce bebeğim arabadayken ara sokakta hızı yüzünden bize çarpan sol ön kapıyı alan arabadan kimsenin haberi yok. Otobanda sol şeritte hızımızı korurken tampona dayanıp selektör yapan sürücüden kimse haberdar değil. Gerçi dibe sıkıştırıp selektör atıyorlar. Sol şeritte geçemiyorsun. Sağa yanaşıyorsun direkt. Çünkü neden başımıza bir şey gelmesin? Aman magandalarla uğraşmayalım diye. Bu konuda hanımefendiye sonuna kadar katılıyorum. Kırmızı ışıkta geçtikleri için kontrol ettiğimiz yol ayrımlarından kimsenin haberi yok. Aynı şekilde ben de katılıyorum. Kuralsız araç kullanacaklar diye bu hafta yediğimiz üçüncü küfür olduğundan ya da İlker'i görünce baksana sen oyuncu musun diye ensesinden tutup çevirenden kimsenin haberi yok. Hanımefendinin açıklaması şahsen bana geçti. Hemen İlker Bey'in de açıklamalarını görelim.
Dostlar günaydın. Dün talihsiz bir olay yaşadım ve bunu size hemen anlatmak istiyorum. Trafikte saygıyla birisine yol vermek istedim. İki saniye yol verdim. Arkadan bir şahıs çıktı camdan. Geri zekalı yürüsene dedi. Ben de elimi çıkarttım şöyle bir saniye dedim. Geri zekalı mal herif dedi. Yol senin, yürüsene. Ben de çıktım, ya arkadaşım niye geri zekalı diyorsun dedim. Seni bir döverim dedi. O sırada eşim geldi yanıma. Ya dedi şoföre kusura bakma de devam et. Ben de yanlış anladım. Hani biz niye kusura bakıyoruz? Bana söylüyor zannettim. Biz niye kusura bakıyoruz Dilay diye söyledim. O da yanlış anlaşılmış. Sanki Dilay'a çıkışıyormuşum gibi. Alakası yok. Tam böyle konuşurken yine bak seni bir döverim, sizi bir döverim. Küfür üstüne. Ya ben de sinirlerim bozuldu ve küfür ettim. Özür dilerim dostlar. Yani bakın şu son bir haftada arabama soldan çarptılar. Kapım değişti. Küfürler, kıyametler, hakaretler. Trafikte Türkiye'de trafik büyük bir sorun. Biz şikayet ediyoruz eşimle. Ama artık buna dayanamadım. Ya benim de karım ve çocuğum var. Daha yeni çocuğum oldu. Orada bağırıyor. Karım emzirmeye çalışıyor. Saygıyla birisine yol vermişim. Hakaretler, küfürler, kıyametler havalarda uçuşuyor. otuz beş yıldır gözünüzün önündeyim. Bir gün bile benden böyle bir şey gördünüz mü? Bir gün bile. E ben de dayanamıyorum. Biraz tahammüllerim artık e, zayıflamış durumda. elli üç yaşındayım, baba oldum diyorum. Karımın kızımın yanında hakaret, küfür. Bir anlık e, ben de küfür ettim. Herkesten özür diliyorum. Ben
İlker Bey'in açıklamasını görüyorsunuz. Oyuncu diye sürekli insanlar bir şeyleri alttan alma zorunluluğu da yok. Sadece işte orada seni şöyle yaparım, böyle yaparım. Onlar hoş durmayabilir. İletişimi kullanıyoruz. Olması gerekeni konuşuyoruz aynı zamanda. Yani arkadaşlar trafikte başınıza ne geleceğini bilemiyorsunuz. Hepsi, hanımefendinin hepsinin on katını ben de yaşıyorum. Aynılarını yaşıyoruz farklı durumlarda. Hep de böyle bir şey olmasın, aman biriyle problem yaşamayalım diye susuyoruz ya da alttan almak zorunda kalıyoruz. Çünkü artık toplumda çok ciddi ruh hastalarıyla bir arada yaşıyoruz maalesef ki. Birçok potansiyel katil içimizde duruyor. Bu durumda tepkisi biraz fazla ama eşi var yanında sonuç olarak. Orada da yaşadığı durumdan bahsetmiş. Aman aman bir abartılması gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Daha etkili iletişim olsaydı daha kabul ederdik ama böyle olmuş. Buna da bir şey diyemeyiz yani. İlker Aksum çok değerli bir oyuncudur hepimiz için. Onun da tepkileri, onun da duyguları olacak. Geçmiş olsun diliyorum sadece.
Bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla yanımda olmayı unutmayın. Beni de sosyal medya hesabımdan takip ederseniz dediğim gibi çok mutlu olurum. Bizde bayram tatili yok. Bir sonraki videoda cumartesi akşamı görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.